Evet beyler bayanlar. Suyumuz bu şekilde. 2900 devir çalışıyor motorumuz. Şu şekilde hızlı bir şekilde akıyor. Ben Ali Demirayak. Güzelköy'de bahçem var. Bahçe için almıştım. Hortumu bir parmak hortum. Solar enerjiyle çalışıyor motorumuz. Evet, bu şekilde tarlamız. Tabi bahçe bozumu oldu. Motorumuz bu şekilde. Bu şekilde çalışıyor. Solar enerjiyle. Şu tulumbalı, şu bağlantı yeri. Şu şekilde 3900 panomuz burada. Şöyle. Solar enerji.
Bu hadisen götürüyor.
Şöyle şu şekilde 8 adet panelimiz var.
Bir mikser olacak, karıştırıvereceğiz.